Herkese merhaba. Bugün sizlere güvercinlerden videoyu başlatmak istedim. Bugün hava oldukça güzel. Birkaç günden beri video çekemiyorum. Sebebi havaların hep bozukluğundan. Bir yandan da tavşanlarıma böyle yeşillik verdim. Hem onları seyrederken sizlere de ufak çaplı bir video hazırlamak istedim. Tavşanlarımızın birçoğu gitti. Arkadaşım kendine yeni müstakil bir ev aldı. Tavşan beslemek istediğini söyledi. O yüzden kendi hem damızlık olan hem de damızlık altı e, yavrularımı ona sahiplendirdim. Kendime iki adet bu şekilde böyle büyük tavşanım kaldı. Dişi. Bir de şurada e, yavrularım var dört adet. Onlar da büyüyor zaten, aşağı yukarı bir dört aylık falan oldular. Linda'mız da onu onları kovalamaya çalışıyor ama oraya sıkışmışlar tamamen. Kendilerini saklıyorlar. Boldimiz de orada. Bak bak bak. Resmen tavşanlarla oynamak istiyorlar. Güvercinlerimiz de normalde yumurtada yatıyor şuradaki dişisi. Aşağı yukarı ikinci haftası olacak. Büyük ihtimal onlar da bu hafta içerisinde yavrularını çıkartacak. Onları da merakla bekliyorum. Şu takımımız da yumurtada yatıyor. Şu an erkek yem yemek için dışarı çıktı. Ve dişi karnını doyurdu, tekrardan box'ın içine girdi. Bakalım, bunlardan da merakla yavrularını bekliyorum. Tavşanlarımızı zaten biliyorsun, son on bir tane yavrusunu almıştım. Ondan sonra e, henüz tekrardan çiftleştirmedim. Dinlendiriyorum açıkçası. Hem de zaten yetişkin olan erkeğimi de sahiplendirmişim. Bu arada bu dişlerim de dinlenmiş olsun. Bu aparat iyi oldu yeşillikler için. En azından yere bastığı yemleri bunlar için kolay kolay yemiyor. Mesela yere dökülmüş, onlar şimdi töbe yemezler. Onlar mecburen tekrardan temizlemek zorunda kalacağım. Bu arada e, bisiklet rehber İbrahim abi için de bir video hazırlamıştım. Ona buradan e, hediye göndereceğim, Guinea Pig. Şayet o e, ırka ilgisi olan arkadaşlarım varsa yakın zamanda hem İbrahim abi aracılığıyla da e, ufak çaplı bir çekilişlerimiz olacak. Yani gerek bu sepet kuyruklar olsun, gerek muhabbet kuşları olsun, genel gene, gerek guinea pigler olsun. Onları e, isteyen, böyle merakı olan, besleyebilecek yeri olan arkadaşlarımıza ücretsiz olarak sahiplendireceğiz. Hediye babında olacak yani. O yüzden e, hem onun kanalında büyük ihtimal olacak veya benim kanalımda ufak çaplı bir hediye videosu olacak. Ama bu biraz zaman isteyecek çünkü hem güvercinlerimiz aşağı yukarı şimdi bu hafta çıkarsa bir, bir aylık süre zarfları var yeme düşmelerine. E, Guinea piglerimiz de bu ayın on beşinde, e, on beşine doğru diyeyim sizlere yavrulayacak. Hatta onları da ufak çaplı göstereyim ben.
Siz ne yapıyorsunuz? Ups. Bu <laughs> Bunlar da acıkmışlar. Normal şu kuru pelet yemlerini verdim de yeşillik daha vermedim. Yeşilliklerini bekliyorlar. Bunlardan da bir takım sürpriz olarak İbrahim abiye gidecek. Belki benden önce o kendi benim kanalımın videosunu belki paylaşır. Siz zaten oradan büyük ihtimal görmüş olacaksınız. İşte bunların yavrularını büyük ihtimal, e, şayet besleyebilecekler. Heves olarak alıp da sonradan hani bırakmak olmuyor çünkü bu hayvanları. Hem sizin için hem de sonradan bizler için sıkıntı olmasın. Hem de merakı olanlar hayvanlar bu, çünkü bu türler son zamanlarda çok yaygın olduğu için ben herkesin besleyip bu zevki tatmasını istiyorum. Çünkü çok keyifli bakımı var. Hem de e, çok sevimli hayvanlar. Şşt. Bunların yavrularına kısmet olursa sizlere tek tek de olsa e, göndermiş olacağım. Yani sizlere sahiplendireceğim inşallah. Şayet güven, ben şimdi bunları e, şey yapmıyorum, hani bir ticari amaçla bakmıyorum. Sadece kuşlarımızı biliyorsunuz ki kendi yem ihtiyaçlarını e, karşılaması için açıkçası onlara o şekilde bakıyorum. Ama bu tür ırkları normal ticari amaçla bakmıyorum. Şayet şu iki dişim zaten hamile, buradaki üç tanesi de hamile. Toplamda beş, totalde beş tane e, dişimiz var. Bunlardan çıkacak olan yavruları e, bu türe ilgisi olanlar varsa e, sahiplendirmeyi düşünüyorum. Yani sizlerle beraber büyük ihtimal çekilişlerle beraber kazanan arkadaşlara gidecekler. Bunları beslemeyip normalde güvercin seven arkadaşlar da ben de sadece biliyorsunuz ki yani süs güvercin, bu gerdan kıran veya sepet kuyruk diyorlar. Bunlardan var. Bana iki takım zaten fazlaca yetiyor. Olmadı. Bunların yavrularını da büyük ihtimalle sizlere vermiş olacağım. Çünkü biliyorsunuz ki benim çok büyük bir alanım yok. Yani sınırlı sayıda beslemek zorundayım. O yüzden bana az olsun öz olsun. Ufak çaplı yukarıya da çıkalım. Yukarıdaki hayvanların da son durumunu göstereyim sizlere. Yakın zamanda zaten e, bir kırktan fazla yavrularım yeme düşecekler. E, aslında ben büyük çaplı bir muhabbet kuşu çekilişi de düşünüyorum ama e, sanırım bir tık daha zamanı var.
Genelde YouTube üzerinden görüyorum ben, hani belli bir abone üzerine sürekli çekiliş düzenliyorlar ama benim öyle bir şeyim yok. Biliyorsunuz ki e, herhangi bir şey olarak hani ticari babına bakmıyorum bu işlere. Genelde seven kişiler varsa şayet, ilgisi olanlar varsa onlara bir güzel sahiplendirme yapabilirim. Sevda papanlarımızın hepsi yeme düşmek üzere bu arada. Az önce yuvadan çıkmışlardı. Şimdi ben girince tekrardan yuvaya girdiler. Onları bugün büyük ihtimalle ayıracağım. Diğer genel durumlarımız iyi çok şükür. Şu anlık bir sıkıntı yok. Bunlarla ben mamasını vermiştim. Aşağı inmiştim sizlere video çekeyim diyerekten. Hala mamalarını yiyenler var. Yavrularım bir tık daha çoğalıyor. Maşallah. Hop. Güneş yine çok fazla bugün maşallah. iki üç günden beri buralarda havalar bayağı bir sıkıntılı geçiyor. Yani normalde video çekmeye kalkışıyorum. Hem yağmur sesinden hem dışarıdaki normal rüzgardan bir şey duyulmuyor. Bir de ekstradan kuşların sesi de geldiği zaman benim tamamen sesimi kısıyor. Ee, daha ben mikrofon falan alamadım biliyorsunuz. O yüzden telefonla çekim yaptığım için e, sıkıntılı çıkartabiliyor. O yüzden o tür videolar atmak istemiyorum sizlere. Şimdi sadece kuşların sesi benim seslerimi bastırıyor ama onu da idare edin artık. Ufak çaplı yuvalıklar, yavrularımız büyümeye başladı. Şuradan başlayayım ben isterseniz bir de yuvalıklara da bakmış olun. Yavrularımız tüylenmeye başlıyor maşallah. Aşağı yukarı yuvalıklara toplamda e, kırk ile altmış arası şey var. Yavrularımız var. Onlar da bu ay inşallah yeme düşecekler kısmet olursa. Babamız mama verirken yakaladım ama durdu. En iyisi kapatayım. Ya da besleyecek mi bakalım mı? Neyse, rahatsız etmeyeyim onu da. Ne haber kızım? Bunun eşi de kendisi çok evcildi. Sonrasında zaten şey yapmaya başladı. Artık yavru yumurta verdikten sonra bir tık eğitimli durdu. Yoksa çok evcildi. Bunun da iki tane yavrusunu kaydırmak zorunda kaldım. Dört tane yanca bakabiliyor.
Bunlar da maşallah yeme düşmek üzereler. Aslında bunlardan birkaçını ayırmam gerekiyor ama hala bekletiyorum ben. Çünkü çoğu aşağı inebiliyor. Arada daha çok ufak olan da var ama iki üç tanesi yeme düşmüştü. Bunları da bugün yarın olmadı ayırırım. Korbuslarımız yuvada. Yani dişimiz yuvada. Hala ona merak ediyorum ama açmıyorum. Çünkü biliyorsunuz korbuslar bayağı bir agresif hayvanlar. Şimdi bir tane şansıma yumurtlamıştı. O da biliyorsunuz bu takımı yeni yaptım. Aa, çıktı zaten kendisi. Yapmışsa da şimdi kesin atar matar diye korkuyorum. Aslında çıkmışken baksak sizle beraber. Yok vallahi daha tık yok. Şansıma. Bunları merak ediyorum açıkçası. Çünkü bunları ben kendim eşledim ya, sonrasında e, beyazdan şu yeşile vurmuştum. Hala bir tık yok. Nereden baksanız iki haftadan beri hep yuvada. Ne yapıyorsa artık yuvada. Burada boylandırma yapmıştım bu takımlarda. Bunlar ne yaptılar, son durumlarına bakalım. Maşallah. Boylandırma bu şekilde en güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten aşağı yukarı hepsi aynı boyda. Boylandırma ne diye soracak olursa normalde hani yavruların arasında birer gün fark oluyor ya, veya işte ikişer gün fark oluyor. E, ilk çıkan yavruyla son çıkan yavru arasında nereden baksanız bir beş altı gün fark var. O beş altı gün fark da belli bir süre sonra hayvanlarda, yani yavrular arasında bir hiyerarşiye neden oluyor. E, o altı günlük büyük olan yavru ilk mamayı kendisi kaptığı için en son çıkan yavru bir tık daha geç gelişmiş oluyor. Bu sebepten dolayı ben de e, boylandırma yapıyorum çiftler arası. Yani normalde ilk çıkan yavruları belli bir takımın altına koyuyorum. Son çıkan yavruları da belli bir yere topluyorum. Misal işte bu takımla bu aşağıdaki takımı o şekilde yapmıştım. Bunda da hala çıkımlar devam ediyordu. Aynen bakın. Yuvayı açabilirsem şayet. Maşallah. Bunu da yeni beslemiş. Hayvanın kursağını doldurmuş anne. Hayvan sıkıntı.
Maşallah. Durumlar iyi ya, sıkıntı yok. Hiç yoktan. Şunlar ne yapmış? Yavruları. Bunlarda da üç tane mi ne bıraktım altlarında. Bunlar biliyorsunuz yeni takımlardı. altı tane çıkarmıştı. Gittim kaydırdım başka takıma. Çünkü şans eseri normalde ben o kadar fazla çıkartacaklarını beklemiyordum. Ama hayvanlar çıkardı maşallah. Ben de ilk başta hemen e, ilk karında fazla yorulmasını istemedim dişinin. O yüzden altından üç tanesini aldım, üç taneye baktırıyorum. Bu alttakinde ne yapmış, durum ne, ona bakalım. Maşallah. Sevdalar da hala şu ilk defa yeni yeni yuvaya girip çıkmaya başladı. Şunlar hala korkuyor. İşte bekliyoruz. Bakalım, havalar da bayağı bir ısınmaya başladı hatta. Bugün kaç derece? Bugün yirmi beş dereceyi bulmuş nereden bak. Aynen yirmi beş derece. Ya bizim burada Mersin'de nereden baksanız bu odanın sıcaklığı otuz beş kırk derecelere geliyor. O zamanlarda inşallah yavrularda öyle bir şey yapmam. Bakın hayvan çiftleşiyor. Dişi son anda kaçtı. Bak bu sefer de dişi üzerine binmeye çalışıyor. Hayvanların düzeni bak bak dişi biniyor üzerine resmen. Hayvanlar kızgınlıktan ne yapacağını şaşırmış. Ne diyordum işte kırk derecenin üzerine çıkacak resmen sıcaklıklar. O yüzden hayvanlar için sıkıntı oluyor üretim zamanlarında. Ya büyük ihtimalle bu ayın sonunda değil de diğer ayın sonunda ufak çaplı artık yavrularını aldığım kuşları büyük ihtimal dinlendirmeye atarım. Bu yeni attığım takımları atmam ama. Yani tüye girdikleri zaman biliyorsunuz ki e, dinlendirmeye alıyorum. Tüyden önce yavrusu varken ellemiyorum maalesef kuşları. Bakalım şu anlık durum bu. Dediğim gibi tekrardan e, bugün yarın belki e, Bisikletli Rehber kanalı İbrahim Hoca videoyu paylaşır. Benim kanalımı tanıtan videomu. Onunla şayet anlaşabilirsek sizlere hem gerek muhabbet kuşları olsun, gerek işte Guinea pigler olsun, güvercinler olsun, e, ufak çaplı çekilişler yapmayı planlıyorum. Evlerinize neşe getirsin. En azından o hayvanı beslerken bizleri yad edersiniz. Bu bizlere yeter, yeterli oluyor, emin olabilirsiniz. Çünkü her, her evde en azından minimum bir hayvan olması o ev için emin olun bir mutluluk getirebiliyor. En azından bir uğraş, bir sorumluluk gerektiriyor. O da sizler için daha iyi olur. Özellikle bu pandemi zamanlarında.
Şayet siz de kanalıma destek olmak isterseniz aşağıdan kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. En yakın zamanda zaten sizlere çekiliş videosu hakkında bilgilendirme yapacağım. Ee, şu, şu anlık diyeceklerim bu kadar. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.